Bugün birazcık sizinle şey oyunlar, ne oyunlar diye sorarsanız şey oyunlar. Bulabildiğim en şey oyunları buldum ve size göstereceğim. Hepsi beleş. İlk oyunumuz bu oyun, tamam mı? Oyun ismi Meyve Suyu Dünyası diye bir oyun. Oyunun böyle oynayış şekli çok hoşuma gitti bu arada. Yani çok mantıklı bir oyun şeklini gördüm. İlk başlarken böyle bir yerde başlıyorsunuz. Silahları falan alıyorsunuz. Yutuyorsunuz yani, almak da değil, yutuyorsunuz daha çok. Uçma gibi bir özelliğiniz var ama şuradan güçlerinizi arttırabiliyorsunuz. Mesela şöyle bazı uçuş şeylerimizi arttıralım. Evet, en fazla bu kadar. Uçup işte canavarlarla savaşabiliyorsunuz. Canınız var tabii ki de. Ulan hadi hadi Mr. Fox'u öldürme zamanı. İşte bu. İşte bu. Tabii mezarlara da dikkat edin. Mezarlardan da canavarlar çıkıyor.
Hello, motherfucker.
Bu adam öldürdükçe size bir farkındaysanız yukarılardan bir enerji geliyor. İşte bu bir arabamız var. Bu arabayla istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Oyun açık dünya bu arada. Gayet de güzel bu arada arabamızla. Şu tozutturarak duralım. Oyun içinde bazı görevler var. Bu görevleri yapmamız da lazım. Bu adamdan hızlıca görev. Hiçbir zaman oyunlarda birini niçin öldürdüğümü hiç araştırmadım. Hiç. Bu şekilde kutular var oyunda. Bu kutuları vurarak bir de böyle her yerden silah da edinebiliyorsunuz bu arada. Garip garip yaratıklar var. Oyunda hiçbir şey normal değil bu arada. Hiçbir canlı normal bir canlı değil. Şu elimde gördüğünüz sağ taraftaki şey var ya, zımbırtı. Ona bastığınızda böyle çekiyor sizi mesela. Sağ elinizdekiler hep bir güç. Farkındaysanız şu an uçuyoruz neredeyse. Koca heykeller. Oyunun her yerinde böyle kocaman heykeller var. Garip garip. Bu da ne ya? Burada bir canlımız var. Oyunu yapanın kafasını hala anlamış değilim. Çok garip bir kafayla yapmış. Bu çiçeği konuşmak istemiyorum. Sadece öldürmek istiyorum. Teşekkürler. Görev yerimize doğru hızlı hareket edelim. Uzun bir yolculuktan sonra geldiğimiz yer böyle arı kovanı gibi bir yer. Tabi oyunda hiçbir hayvan hiçbir hayvana benzeyemediği için bir tek bu arılar benziyor sanırım. Buraya giriyoruz. Görev yerimiz burası çünkü. Yapacak hiçbir şey yok. Bu arılar peşimden geliyor ama büyük ihtimalle bunlar bela olacak bana. Şöyle birkaçını öldürsek fayda olur aslında. Evet işte bu. İşte bu. Savaş zamanı. Kaç. Oha oha. Oğlum var ya, bunlar harbiden bela olacak. Ben her dokunduğum canımı yakıyor. Bana bir checkpoint lazım. Yoksa öleceğim. Yoksa öleceğim. Yoksa öleceğim. Hızlan. Daha da hızlı. Evet. Lan hayır. Dokunma bana. Dokunma bana. İşte bu. Checkpoint, checkpoint. İşte bu. Tamam. Buradan sonra biraz daha kolay arttıralım güçlerimizi. Görevimize devam edeceğiz ve görevimizde bize ne sunuluyorsa onu yapacağız. Seni hiç tanımak bile istemiyorum dostum. Sadece seni öldürmek istiyorum. Devam. Bunlar roket atıyor lan. Arı roket atıyor. Ve canımı çok götürüyor. Canımı çok götürüyor. Canımı çok götürüyor. Öleceğim. Lan öldüm. Öldürme beni Allah aşkına. Öldürme, videodayım. Oğlum bu uçabiliyor da. Bu uçabiliyor da. Bu uçabiliyor. Lan öldüm. Şu an başaramadım belki ama. Aha, arabamızdayız. Bir dakika bir dakika. Daha hiçbir şey bitmedi o zaman. <laughs> Aha. Atma, ne varsa at. Gel, come on, gel. Gel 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 gel, daha bitmedi. Arabayla çok daha basit. Arabayla bayağı basit ama bu kraliçe, oğlum ben de bal yiyorum bak. Beni öldürmen hiçbir anlam ifade etmez. Ben de balı severim. Ben de bal severim dedim değil mi sana? Ha? Ben de bal severim dedim değil mi? Öldü sanırım. Sanırım öldü. Bir gelmeyin lan üstüme. Evet öldü. Kapı açıldı. Yeni silahlar. Bir dakika, şuradan çıkmam lazım. Tamam, şu checkpoint'e bir gitmem lazım öncelikle. Çünkü eğer gitmezsem belamı bulacağım yakında. Tamamdır, tamamdır. Ve silahımızı da deneyeceğim. Evet. Aldığımız silah daha demin kraliçenin bize salladığı şunlar. Ya oyunda gelişmek çok kolay. Oyun aşırı derecede bağımlılık yapıyor. Çok, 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 çok sinirli olduğunu varsayalım. Ve birini parçalamak istiyorsun, tamam mı? Nasıl bir oyun arayacaksın? Tabii ki de bu ücretsiz oyundan oynayacaksın. Aynen bu şekilde kafa koparmalı. İşte ne bileyim. Elinizde sopayla adamın kafasına vurmalı. Tabi bu kadar kolay her seferinde ölmüyor da ben artık psikopat gibi sürekli bunu oynuyorum. Öl lan, öl, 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 öl. Mesela bir şeye kızdın, tamam, herhangi bir şeye kızdın. Şu adam geliyor mesela. Tamam işte internet yavaşladı. Lan internet nasıl yavaşlar dedim. Paramparça ettin. İşte oyun böyle kadar güzel bir oyun. Sizin kolunuz da gitti bu arada. Oyun bu kadar güzel bir oyun. Bunu da oynamanızı tavsiye ederim. Yine açıklama kısmına bırakıyorum. Beleş.